Merhaba arkadaşlar. Size çok garip ama çok garip bir şey göstereceğim. Arkadaşlar BİM'den avşar içeceğini aldım. Tabii bu garip olan şey değil. Garip olan şeye geliyoruz. İçecek yarıda. Ya evden biri içse, ya ben izin veriyorum ama ya evden biri içse kapalı kapalı olmaz yani. Ya ben bir de izin veriyorum. Çok Belinay bana şaka yapıyor. Belinay?
Efendim?
Sen mi içtin bunu?
Ne alakası var? Ben daha yeni geldim buraya. Yani yok.
Belinay.
Ne?
Sen mi içtin?
Ya hayır, ben içmedim ya.
Belinay.
Niye ben içeyim?
Bak en çok bana sen şaka yapıyorsun valla.
Ya ben gidiyorum ya. Afan bir şey söyleyeyim mi? Ben yaptım.
Gel buraya.
Aa, geliyor.
Geliyorum. Ben
Ne olur dur. Ne olur dur. Dur. Gelme. Gel. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır.
Tuttum.
Ay.